Şimdi hemen emin olmak için bakıyorum. A 876 doğru. 470 dolar. Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir depo videosuyla karşınızdayım. Bugün tamamen farklı bir yerde ağırlıklı mobilyalı ürünler aldım. 470 dolar bütün depoya ödedim. Adamla konuştum. Bana bir 2 dakika müsaade et dedi. 2 dakika içinde sana yardımcı olacağım. Bugün burası için bir de araba, büyük araba kiraladım. Onu da göstereyim. 470 dolar depoya verdim. 250 de buna verdim. Yani ortalama bana bu depo 600 dolara geldi.
I was the driver.
Bugün yardımcım Monica.
Şoför olarak.
Monica bugün arabamızı sürdü. Benim ehliyetim olmadığı için o bana yardımcı oldu. Şimdi bakalım depomuz gelsin. Evet, arkadaş gidiyor. Gidiyoruz kesmeye. Heyecanlıyım arkadaşlar. Ama küçük bir box.
Wow, this is good.
Yep. Look like small.
Ah. Small.
There you go.
Yep.
Small but not so big.
Burası yeni depomuz. Büyüklüğünü de göstereyim. Adam dedi kamyonu buraya getirin. Bir de dedi iyi ki erken geldin.
Okay.
Bunların hepsi de gelecek. Sen hemen yükleyebilirsin. Let's go. Gel bakalım.
Neler varmış neler.
Gel buna bir bakalım neymiş.
Başlayalım. Kablolar falan.
Ha bu şey modem. İçinde sadece modem var.
İnternet modem, yeah?
Yep. Çok dağıtamayacağım. Çünkü adam dedi birazdan millet gelir.
Evet.
Bunlar evi yazıyordu ama hafif koltuklar galiba.
Emrah, should I hold the door?
Yok, ben şimdi şöyle yapacağım.
Whoa, whoa, we have to be careful.
Bak bunlar yeni güzel.
Masa,
Ya.
yatak.
Kutuları açalım.
Emre, shall I help you?
Bir tane kırık telefonumuz var.
Harika.
Burada evraklar var. Birkaç telefon daha var ama hepsi kırık. Gerisi evrak.
Güzel.
Burada bir bilgisayar mı var? Yok.
Heater.
Isıtıcımızı da göster şöyle. Bir tane saatimiz var, bunu göstermiyorum. Üstünde resimler var.
Be careful Emrah.
Bu elbise. Evet, biraz ağır.
Bu da masa.
Masa değil de yatağın. İçeride yatak var.
Onun seti herhalde.
Evet.
Değil mi?
Bu iki. Resimlerde de bu ikisi var.
Evet.
Hatta şuraya bir daha gelmeyelim.
Evet.
Beni de çek öyle götürürken. Bugün ilk defa Monika bunu çekiyor. Bunlar da meyve, su içine koyuyorsunuz. Burada bir elbisemiz var. Bunlar yastık. İçini açmayacağım arkadaşlar. Bu da yastık.
Onlar iyi oldu çünkü bir şey getirmedik ya. Bez falan bu camlar için. Masa için.
Hop.
Hepsi satılacak şeyler. Şanslıyız yani. Hem bakıyorum hem de kafamda şey yapıyorum. <laughs>
Aa, piknik sepeti.
Evet.
That's nice. Piknik sepeti arkadaşlar, iki kişilik. Güzel.
O çok iyiymiş.
Bunun bir 30 doları var.
35-40 diyebiliriz.
Burada Yatağımızın kafası. Bunları direkt asansöre yüklüyorum.
Evet, asansör de burada.
Hop.
Birazdan yükleyeceğiz içeriye doğru.
Evet, bu önemli. Bunlarda bir cam masamız var.
Emre, be careful.
Cam burada pahalı arkadaşlar.
Please. Bak şu bezleri, pillow coverların şeylerini.
Yeah, onları şu an burayı açıyorum ki hızlı bir şekilde sizler içeride ne var görün.
Evet. Wow.
Halımız var.
Halı da mı var?
Halı burada popüler. Özellikle kamerayı bana tutar mısın?
Ay çok güzelmiş.
Ürünlere bakma, beni çek.
Yes, I am.
Monika heyecanlı. O da ürünlere bakmak istiyor.
Heyecanlıyım. Bu arada ben de meraklandım yani.
Bir tane resmimiz var. Bunlar 5'er 10'ar dolardan satılacak ürünler.
Yes. Evet.
Şimdi
Ağırsa yardım edeyim Emrah.
yok yok.
Are you sure?
Ama şu
Onu da şey neyse.
an şu. Bu köşeli bir L koltuk. Bunu en son bitiminde size gösteririm. Şimdilik hemen böyle bırakalım hızlı hızlı. Birisi mi var?
Yok. <laughs> That's cute.
Yorgan, yastık.
Evet bak bunlar iyi olmuş.
Videonun başında da söyledim arkadaşlar. Tamamen
Dikkat dikkat. Bu queen herhalde değil mi? Queen mi double mı? Queen'dir.
bunlar Müslümanmış sanırsam.
Öyle bir şeymiş.
Zaten geldiğimiz bak bu güzel. Bu onun seti. Yatağın.
Ay çok güzelmiş.
Evet. Bu depoya 650 ödedim ama mutluyum. Bu da
Mutlusun değil mi? Çok mu?
mutlu değilim, mutluyum.
Ha, o mutlusun. Emrah, you have to be very careful.
Bu da daha demin bacaklarını gösterdiğim masanın
Ayna ve cam şey yapmamız lazım Emrah.
devamı. Evet. Burada da şunu da gösterelim. Sonrasını evde kurunca göstereceğim.
Tamam. O da mı ayna?
Yok. Ver göstereyim.
Arkadaşlar bu da yatağın kenarları. Bu da yatağın, görüyorsunuz gayet güzel şık duruyor. Burada da L koltuğun devamı. Ürünler bu kadar. Bunun için sadece 470 dolar ödedim. 250 de arabaya ödedim. Hop, burada da çıkan malzemeler. Eve gidince bunu kurup sizlere göstereceğim. Şimdi bunları yüklememiz lazım. Şu var. Bak bundan çok umutluyum yine. Bu iyi para yapabileceğini düşünüyorum. Neredeyse bitirdik arkadaşlar. Neredeyse. Şimdi bugün 250 dolara bu arabayı kiraladım. Bu büyük bir araba, kapalı bir araba. Sadece burası için değil. Bir depo daha aldık. Burası küçük ve sadece mobilya. Şimdi eve gideceğim. Bunları direkt arka bahçeye koyacağım. Garajı ayarladım diğer ürünler için. Sonrasında Monica ile gideceğiz. İkinci depoyu alacağız ama o depoyu evde çekeceğim. Çünkü bayağı bir yoruldum. Hızlı bir şekilde burayı halledince en son L koltukları bir araya getirince sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Orayı da göster. Burayı böyle temizlemeyince 200 dolarınızı vermiyorsunuz.
Evet.
O şekilde bırakıyorsunuz. Şimdi arkadaş gelip bakacak. Ona 200 dolar vermiştim. Orayı temiz görünce geri param verecek. Evraklarımı kapatacağım. Arkadaşlar yeni bir günden herkese selamlar. Şu an L koltuğumu temizledim, kurdum. Ayaklarını, her şeyini taktım. Birkaç yerinde çizikler var. Bak şurada yırtık, burada yırtığı var. Onun dışında yine şurada bir yırtığı var. Şöyle görüyorsunuz kenarlarda aşınmaları var. Bir de gerçek deri bir koltuk değil ve çok hafif. Arkaları sağlam duruyor. Kötü değil. Bunlar da böyle yatırabiliyorsunuz. İstediğiniz boyutta dikebiliyorsunuz. Koltukları da var. Yastık kılıfları, yastıkları da var. Arka taraf burası da sağlam. Hepsini sildim, temizledim. Şimdi bunu birazdan satışa koyacağım. Burası da bizim arka bahçemiz. Benim evim geniş olduğu için böyle istediğim gibi kullanabiliyorum. Bunlar hep yatakların ürünleri. Direkt buraya koydum. Bugün hepsini düzelteceğim. Bu da sürpriz olsun. Yeni bir videoda ileride izleyeceksiniz. Bu da bizim yan komşu Hindistanlı. Onun havuzu var ya. Benimki yok.
Keşke herkesin derdi böyle olsa. Ön tarafı da yine bir gezdireyim sizlere. Buralar temiz. Hepsini temizledim. Şurada bir halım var. O da bu videoda çıktı. Bir tane iz var. Yani silmekle uğraşmadım. Silebilirim. Bu halı da ortalama gidip alsanız 300 dolar falan ama onu rahat rahat söylüyorum, 70-80 dolara satarız. Kolileri düzelttim. Her şey çöp için. Çimlerimi de biçtim. Ön tarafı da temizledim. Şu karşıdakiler de Avustralyalı. Bu yan komşum Avustralyalı. Karşıdaki ikisi Avustralyalı. İki tane Türk var ileride. Teyze var orada. Yani eşimin ailesinin akrabaları. Böyle küçük bir mahalle yaklaşık. Yani şurası zaten çıkmaz sokak. 30 tane eviz karşılıklı. Bu evle bu ev beraber satlığa girmişti. Yandaki ev 780 bin aldılar. Biz 850 bin aldık. Ama onun ekstra havuzu var ama köşe başı bir tık da bizimkinden küçük. Burada da böyle şunu da göstereyim arkadaşlar. Ev tanıtımı gibi oldu ama ne bileyim arkada çekmişken göstermek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Burası işte benim barbeküm var. Geçen indirime girmişti şu kömürlerin tanesi. Normalde 12 mi 14 dolar yanlış hatırlamıyorsam 5 dolara aldım. Bayağı bir aldım da yarısından çoğunu da bitirdim. Çim makina, yan biçme makinesi. Bu uzun makinayla bu yanları biçiyoruz. Diğeriyle de çimleri alıyoruz. İşte mazot, benzin. Şunu görüyor musunuz? Geçen gün doldurdum. Ufacık şu minicik kutuya tam 24 dolar verdim. 3 ay önce arkadaşlar. Evet, Türkiye'de pahalı biliyorum. Ama 3 ay önce ben kendi arabamı Toyota sanırsam 40 litre olması lazım deposu. Deposunu 43 dolara doldurabiliyordum. Şimdi bu küçücük şeye <laughs> neredeyse onun yarısını verdim. Bunlar da Hindistanlı. Burada sel baskınlar oldu. Bayağı büyük sular yani yağmurlar yağdı. Bütün evler böyle akıttı. Bizim evde de birkaç yer akıttı o şekilde. Şimdi işte bu hafta sigortadan gelip bakacaklar. Yapmaya çalışacaklar yani. Sigortalı olduğu için onlar uğraşacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.